Kırıldı hey.
Mal ya.
Suya düştü su dur hey.
İbo abartmadan güzel bir şey söyle hadi ya.
Tamam söyleyelim. Gönül vurgun yedi, perişan halim. Dost yolumu kesti, gel vurdu beni. Saz vefasız oldu.
Kanka telefon.
Ha?
Telefon çalıyor.
Telefonu sikeyim.
Hay şansı.
Mehmet Ali devam et.
Ne devam et.
Ömer Ali Çan.
Bir gesi bağları patlatalım.
Gesi bağlandı şey ya.
Oğlum içeride niye söylemiyorsun? Daha iyi ses yankı yapıyor, güzel çıkıyor.
Gesi bağlarında dolanıyorum.
Onun sesi daha orijinal ya. Gerçekten sesi çok değişik abi.
Yitirdim yarimi. Aman aranıyorum. Yitirdim yarimi. Aman aranıyorum. Bir çift selamına güveniyorum. Gel otur yanıma.
Ben şurada durayım da biri görmesin seni.
Hallarımı söyleyeyim. Gel otur yanıma. Hallarımı söyleyeyim. Derdimden anlamaz. Ben o yarine eyleyim.
Olmazın manzarayı çek, manzarayı.
Derdimden anlamaz. Ben o yarine eyleyim. Gesi bağlarında üç top gülüm var. Hey Allah'tan korkmaz. Sana bana ölüm var. Hey Allah'tan Sana bana ölüm var. Ölüm varsa bu dünyada zulüm var. Atma garip anam, beni dağlar ardına. Atma garip anam, beni dağlar ardına.
Kaloriferi atsana Yasin.
Kimseler yanmasın, anam yansın derdime. Kimseler yanmasın,
Kim o?
anam yansın derdime.
Bir de Karadeniz'i söylesene.
Kapı öyle kapanmaz. Kimsin lo?
Kaldır onu kaldır. Şey çıkıyor. Bir dayak çıkıyor. Ne var lan ya?
Mercimek mercimek.
Mercimek mi?
Nereden gördün?
Sıra YouTube'da.
Öyle. Ne kanka?
<laughs> Öyle salak hareketi kimse yapmaz çünkü.
Ay.
Aa.
Karadeniz'i söyle bana bir de.
Harbiden bir git ya.
Hadi hadi.
Adamın sesi çok orijinal gerçekten.
Hadi hadi. Hadi lan.
Kanka bir Kürtçe sen gir, bir Kürtçe de ben gireyim ardında.
Önce sen başla da.
Uzun hava. Vallahi gir. Ben de gireceğim.
Hangisini?
Kısa kısa bir uzun hava söyle. Ben de ay yapacağım böyle. <laughs> Gir ben de gireceğim. Hadi.
İki tane gözüm ya.
Bir tane ver. Ya bizim sen söyle. Ben söyleyeyim, ben de sonra da sen hemen gir ama. Kimse yok değil mi? Komutanlar muhtanlar. Lele berivane kubar, le kubar kubar mala bave me gandore.
Aa hi ha hi.
Huve, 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 huve mala bave me key. Ay.
Saro heyran mi go wezê neliverêm lo nelêwêmo. Saro heyran mi go wezê perçak ewrê reş û tarî lo li ser behrê mo. Hayde were saro lol mixerîbê. Saro mi gotî ke serê sibê lol me xulxulan. Hayde were saro lol mixerîbê. Lolo saro mi gozê ne ordegêm lo li golê xo. Lolo saro mi go wezê ne qazêm lo li behrê xo. Lolo saro mi gozê ne xezalêm lo li çolê xê. Hayde were saro ay lol mixerîbê. Hayde were saro ay lo xerîb wezêm.
Ay.
Hiçbir şey anlamıyorum ama çok hüzünlendim.
Bağımın bu zivistan ay dilbere Gülistan. Bağımın bu zivistan ay dilbere dem gülistan. Ay dilbere dem gülistan. Çölmesi gül bağı bostan. Veran meze halim xirab. Ay dilbere men ale Fekre teyra ve di kale ne hoşiki be hale.
Ay.
Ay.
Saat hoş. Var ol, var ol.
Kestik.